Uyku apnesi rahatsızlığında cerrahi alamayacak bir hasta grubundan bahsettiniz. Kimler bu anlamda cerrahi operasyon geçiremiyor?
Apne hipopne indeksi 30'un üzerinde olan her vakada bir defa CPAP'ı öncelik vermek lazım. CPAP kullanmalıdır. Ancak eğer CPAP kullanırken burun yapısı veya damak yapısı cihazın basıncının önüne bir engel oluşturacak şekilde anormallik varsa veya deviyasyon dediğimiz burun kemik eğriliği varsa onların belki burun kemiğini, hava yolunu düzelttikten sonra CPAP önerebiliyoruz. Eğer kişinin ekstra bir anormal vücudun metabolik hastalığı dediğimiz kalp hastalığı, tansiyon, şeker gibi bir metabolik sendrom hastalığı varsa onlara CPAP öneriyoruz. Ayrıca REM ilişkili dediğimiz beyinden uyku apnesini oluşturacak bir uyku apne sendromu varsa bunlara kesinlikle CPAP öneriyoruz.
Onlarda da REM incelemesi yapıyorsunuz beyinle ilgili değil mi?
Yine uyku testi sonucunda bu ortaya çıkıyor zaten.
Birçok uzmanlık alanını ilgilendiren bir sorun uyku bozuklukları. Siz saymadınız ama psikolojik rahatsızlıkların da uyku bozuklukları üzerinde bir etkisi var mı?
Zaten uyku bozukluğu dediğimiz bu 72 bozukluğun çoğusu aslında psikolojik uyku bozuklukları da var.
Neler bunlar mesela?
Mesela kişi uyur ama uyuduğunu fark edemez. Uykuyu algılayamaz.
Bu nasıl bir rahatsızlık?
İnsomnia dediğimiz yine uykuya dalamama. Özellikle psikosomatik uyku bozuklukları ki bunlar özellikle psikiyatri alanına çok gelmektedirler. Onların çok çeşitli detaylı ilaçları ve tedavi yöntemleri var. Psikiyatri anabilim dalı da kendi alanında bunu tedavi etmektedir.
Psikiyatriye de giren uyku bozuklukları, rahatsızlıkları var.
Biz aslında şöyle diyoruz, uyku bozukluğu multidisipliner yaklaşım gerektiren bir branştır. Özellikle göğüs hastalıkları, nöroloji.
Öncelikle kime gitmeli? Aslında ilk soru bu olmalı galiba. Çünkü hani hasta birçok branşları gezmiş oluyor. Bazen asıl hastalığı göz ardı edilmiş oluyor ya da tedavide sona kalıyor. Böyle bir uyku sorunu çeken hasta ilk hangi uzmana başvurmalı?
Şu bizim gibi multidisipliner yaklaşımla uyku bozukluğunu tedavi eden merkezlerde zaten bu doğal olarak kendi seyrinde bir yönlendirme yapılabiliyor. Mesela uyku bozukluğu, apne veya horlama belirtisiyle kişi de kendini göstermişse öncelikle göğüs hastalıkları veya kulak burun boğaza gitmeli.
Öncelikle göğüs hastalıklarına ve kulak burun boğaz.
Ama apnesi yok, horlaması yok, ben uyuyamıyorum derse de psikiyatriye öncelikle gitmeli veya kabus dediğimiz nörolojik bir uyku bozukluğu düşünülürse de nörolojiye gitmeli.
Ama biz daha sonraki aşamalarda kişi gerekirse bunu iç hastalıklarına, diyetisyene, diş hekimliğine, özellikle diş hekimliği tedavisinde de uyku bozukluğunun yeri vardır. Psikologlara yönlendirebiliyoruz.
Peki günümüzde çok arttığını söylediniz uyku bozukluklarının. En büyük nedeni uyku apnesi. Ama bunun dışında da çok sık yakınma duyuyoruz. İşte özellikle bu bilgisayar hayatımıza girdikten sonra uzun saatlerce ayakta kalan, geç uyuyan insanlar ertesi günlerde, ertesi haftalarda artık uyku bozukluğu yaşadıklarını söylüyorlar. Gerçekten uyku düzenini değiştirmek uyku bozukluğuna neden olur mu?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Uyku hormonu dediğimiz ya da eskiden güzellik hormonu derlermiş, melatonin hormonu var. Melatonin hormonu vücudumuzda, beynimizden gece saat 11-11.30 civarında salgılanır. Sabah 3-4 civarında azalır. Gündüz de 1 ile 2 arasında salgılanır melatonin hormonu. Özellikle bu melatonin hormonunun salgılandığı gece 11-11.30 saatini geçirirse kişi uykuyu rahat alamaz, uykusuna doyamaz, gece yattığı halde uyuyamaz. Dolayısıyla her kişi uyku saatini belli bir periyoda bağlamalı. Melatonin hormonundan önce yatağa yatmalı, ışıkları kapatmalı ve sessiz sakin bir yerde uyumaya çalışmalı. Eğer kişi bir gün 12'de yatıyor, bir gün 10'da yatıyorsa, her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmıyorsa sağlıklı bir uyku elde edemez. Dolayısıyla doğal en az 5 saat olmak üzere 7-8 saat uyku alınmalı kişilerde.
Bu evet değişiklik gösteriyor. 4-5 saat uyuyup yetinen var. 9-10 saat uyuyup uykusuz kalkan var. Başka bir hastalığı yoksa altında. Gerçekten kişiye göre uyku süresi değişiyor mu? Uyku ihtiyacı?
İşte özellikle bu bahsettiğim olay aslında. 11'de yatarsanız 5 saat uyku yeter ama 12'den sonra yatarsanız 7 saatte yetmez. Çünkü melatoninin o verimli uyku elde etme sürecinin saatini geçirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla da bu sağlıklı uyku ve saati bu 11 ile gece 4-5 arasıdır. Sizin bahsettiğiniz soru ise mesela pazartesi sendromu dediğimiz bir sendrom var.
Evet.
Kişi hafta içi hep aynı saatte yatarız, aynı saatte kalkarız ama pazar günü tatil diye biz geç kalkarız, fazla yatarız.
Fazla uyumuş oluruz, geç kalkarız.
Sonra pazartesi günü uykumuza doyamayız. O zaman pazartesi sendromu dediğimiz baş ağrısı, yorgunluk, isteksizlik gibi bir sendromla karşılaşırız. Ayrıca pratik olarak biz geç yatanlara baykuşlar, erken yatanlara tarla kuşları deriz. Bu da ayrı bir hastalık.
Var mıdır böyle bir şey? Genetik midir? Var mıdır gerçekten baykuşlar ve tavuklar?
Bir alışkanlık gibi bir şey. Yani baykuşlar geç yatarlar, tarla kuşları erken yatarlar deriz. Bazı insanlar da uykusunu böyle alıştırmıştır. Özellikle bölgesel olarak mesela jet lag sendromu dediğimiz uluslararası kıta uzun
Evet, bu da önemli bir konu değil mi? Uyku mutlaka bozuluyor.
yolculuklarda uyku fazının kaymasına bağlı sendromlar oluşabiliyor. Bunun önlemlerini almak gerekiyor. Sağlıklı bir uyku için bu uyku saatini iyi ayarlamak lazım. Hatta Avrupa ülkelerinde öğleden sonra siesta dediğimiz o melatonin salgıladığı öğle uykusu Arap ülkelerinde de Kaylule dedikleri uyku var.
Evet. Öneriyor musunuz siz de?
Aslında öğle arası bir 20 dakika falan kestirmek lazım.
Hı hı. İyi geliyor değil mi bu uykusuzluk için?
İyi geliyor, evet.
Akşam uykusunu azaltıyor mu yani bu ihtiyacı karşılamış mı oluyor? Daha mı az uyuyoruz öğlen uyursak?
Gündüz verimliliği artırmış oluyor.
Verimlilik artıyor.
O saatte bir dinlenmiş oluyor kişi. Bunu bazı fabrikalarda yapıldığını duyuyoruz.
Hı hı. Peki uykuyla ilgili, uyku süreleriyle ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler var. Yatış saatimiz, kalkış saatimiz bunlardan bazıları. Bunun dışında yediklerimiz, içtiklerimiz ve egzersizin de uyku düzenini bozduğunu biliyoruz. Bunlar hakkında da belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Doğru. Şimdi gece eğer kişi akşamdan sonra yemeği çok geç yiyip yatmış ise, reflü başta olmak üzere uyku apnesi belirtileri daha da çok artmaktadır.
Hı hı.
Ayrıca uykuyu kaçıran ilaç almış ise, özellikle kafein, çay, kahve, sigara, alkol tüketimine bağlı olarak uyku gerçekten de engellenmekte ve uyku saati kaymaktadır.
Hı hı.
Kişilerin özellikle akşam saatlerinden sonra bu tip alışkanlıklarından vazgeçmelerini öneriyoruz.
Hı hı.
Uykuyu kaçıran ilaçları kullanmamalarını öneriyoruz ve uyku hijyeni dediğimiz bir tablo oluşturuyoruz kişilere.
Hı hı.
Özellikle yattığı yatağından tutun, kullandığı odaya varana kadar, simülasyon uyarıcıların uzaklaştırılmasına varana kadar
Uyarıcılar, televizyon, bilgisayar, cep telefonu, gürültü.
ses, gürültü hepsinden uzak, rahat.
Evet. Uzak.
Özellikle ortopedik dediğimiz yatağın da önemi var burada.
Hı hı.
Yatak da çok verimli bir yatak olmalı kişinin.
Hı hı.
Hepsini hallettikten sonra da kafaya bir şey takmaması gerekiyor. <laughs> Özellikle kafasında da <laughs> bir şey varsa bu sefer de takıntıdan uyuyamaz.
<chuckles> Orada da psikolojik faktörler giriyor devreye. Peki ısrar etmeli mi yatakta kalıp yoksa çıkıp biraz böyle salonu gezip de mi gelmeli?
Bu insomnia grubuna giriyor.
O da bir
Özellikle uyuyamıyorsa hakikaten ısrar etmemeli. Kesinlikle uykuya dalacağım diye kendini zorlamamalı. Aklına başka şeyler, hesaplamalar, sayı saymalar gibi tablolar getirmeli.
Hı hı.
Daha da uyuyamıyorsa kalkıp odasını değiştirebilir. Küçük bir uğraş yapıp tekrar yatabilir ama yatakta uyuyacağım diye çok ısrar etmemek gerekiyor.
Hı hı. Konuyla ilgili peki başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Vermek istediğiniz başka bir mesaj alabilir miyiz son olarak?
Özellikle uyku hayatımızın 1/3'ünü oluşturuyor. Dolayısıyla aslında uykuyu biz yeterince önem veremiyoruz. Hem bozukluğunu araştıramıyoruz, hem teşhisini koyduramıyoruz ama günümüzde anlıyoruz ki birçok hastalığın altında uyku bozuklukları yatmaktadır. Özellikle açıklanamayan ani ölümler, ani kalp krizleri, trafik kazalarının altında maalesef uyku apne sendromu yatmaktadır. Uyku apne sendromunda oksijen düştüğü için kalbe, beyine, bütün organlara oksijen gitmemekte. Kişi en az 60 çeşit ek hastalığa yakalanmakta. Dolayısıyla uyku tedavisi yapıldıktan sonra, özellikle uyku apne tedavisi yapıldıktan sonra bu hastalıkların da çoğusuna yakalanma azalmakta veya risk ortadan kalkmaktadır.
Bu gece uykusunda öldü, kalp krizinden öldü gibi vakaların büyük bir kısmında o zaman uyku apnesi düşündürülebilir, düşünülebilir.
Dolayısıyla muhtemelen uyku apnesi de düşünmekte, yatmakta olabilir. Kişilerin özellikle horlaması ve uykuda nefes durması varsa, gündüz aşırı uykululuğu varsa mutlaka bir uyku testi yaptırmalarını, uyku testinden sonra da eğer CPAP önermişsek bu cihazı kullanarak tedavi olmalarını öneriyorum.
Uyku bozukluklarıyla birlikte birçok şikayetler görülüyor. Kimi zaman bunlar ilginç anekdotlar da mutlaka ortaya çıkarıyordur. Bununla ilgili anılarınız var mı? Kısa bir anekdot alabilir miyiz sizden?
Tabii bunu bazıları mahrem konular olduğu için hepsini anlatamıyoruz, biz açıklayamıyoruz ama gerçekten de çok ilginç vakalarla karşılaşıyoruz. Mesela uykuda eşini döven hastalar çok oluyor ama hiç farkında değil hasta.
Öyle mi? Hı hı.
İster istemez rutin bir hareketle sürekli vuruyor, sürekli vuruyor.
Öyle mi? <chuckles>
Eşleri bunu bize getiriyor, beni gece dövüyor diyor ama halbuki hasta hiç farkında değil. Gece sabah uyandığında hatırlayamıyor bunu.
Evet. Evet.
Mesela ilginç bir anı bu bizim için. Özellikle gözü açık uyuyanlar. Yani ben uyumadım diyor ama araba kullanırken gözü açık uyuyor. O da uyumadığını anlatıyor bize. Gece uyur gezerlik çok gözüken bir sendrom.
Uyur gezerler ne yapıyor?
Gece kalkıyor, uyur gezer, yemek yiyor, bir yerini kesiyor, yatıyor ama hiç sabah hiçbirini hatırlayamıyor.
Evet. Eyvah.
Özellikle narkolepsi, katapleksi dediğimiz bir sendrom var. Çocuklarda da daha çok gözüküyor.
Bu nedir? Hı hı.
Kişi gülüyor, bayılıyor. Mesela o kasılıyor, katılıyor ve bir anda bayılıyor.
Hı hı.
O kişi eğer güldürürseniz hemen anında bayılabiliyor kişi.
A, bu da. <chuckles>
Güle güle bayılma dediğimiz olay. Narkolepside de evet oradan çıkıyor.
Gülmekten bayıldım. Bu hikaye değil mi? Oradan kaynaklanıyor.
Narkolepside de kişi hiçbir zaman gözünü açamıyor. Siz onu nerede bulursanız orada uykuda buluyorsunuz. Her tarafta tuvalette uyuyor, oturduğu yerde uyuyor, gündüz de uyuyor.
Sadece gece değil, gündüz de mi bu hasta uyuyor?
Yani artık hipersomni dediğimiz aşırı uykululuk oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir anekdotlarla karşılaşıyoruz.
Ne sıklıkla karşılaşıyorsunuz?
Horlamanın her çeşidiyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Horlayanlar, komşuyu rahatsız edenler, yatağından atılanlar, eşinden ayrı yatanlar, ayrılanlar.
Hı hı.
Çeşitli yani uyku bozuklukları aslında bir ayrılıkların da bir sebebini oluşturmaktadır.
<chuckles> Öyle mi?
Evet.
<chuckles> Ayrılıkların nedenlerinden biri uyku bozukluğu.
Ayrılmalarda da bir tanesi de uyku bozukluklarıdır.
Tamam, teşekkürler hocam.